Kamera.
Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları, sizlere Samsun Sürücü Kursu'ndan iyi akşamlar diliyoruz. Yanımda konuğum Murat Şahin var. Sürücü kursunun 15 yıldır Samsun'da faaliyet gösteren Murat Şahin, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Sayın Erdal abim.
Biliyorsun bir Eyüp maçında devrildik.
Evet.
Geldik, herkes artık Sivas'ta da yenilir imajını taşımaya başladı. Ben takıma güveniyorum. Sen ne dersin? Sivas'ta bu takım 3 puan alıp dönecektir. Başka bir çaresi yok.
Sivasspor'la ilgili çok sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum Erdal abi.
Ha, evet.
Sivaslılar havaya çok güvenmesinler. Hava o günler sıcak olacakmış herhalde.
<laughs> Aynen. <laughs>
Hava muhalefeti çok olmazsa Samsunspor bunu alır diye düşünüyorum.
Şimdi bu hafta biraz sert geçiyor havalar ama belki açabilir dediğin gibi gelecek hafta.
Zaten Eyüp'ü de çok baz almamak gerekiyor. Eyüp de zaten Galatasaray'da kök söktürdü.
Gök sörtüldü.
Öyle eften püften bir takım değil yani.
Şimdi haftaya Fener'le oynayacak. Ha.
Sürpriz bir takım. Havası yerinde, morali yerinde bir takım. Samsunspor da öyle. Samsunspor'la Eyüpspor arasında çok fark görmüyorum ben. O da kendi yağında kavrulan bir takım.
Aynen, aynen, aynen.
Çok fark etmiyor yani.
Şimdi Rize Spor'la Trabzon'un kazandığı maç kadar Samsunspor maç kazanmış. Yani anlatma, yani iyi gidiyor.
Doğru doğru. Moral bozmaya gerek yok. Olur, olur. Arada bir trafik kazası olur.
Şimdi Murat Reis, Thomas Reis biraz sıkıntılı olacak, zorlanacağız gibi sözler etti ama ne dersin? Yani şey mi yapıyor?
Ya
Moral motivasyonu aşılamak için mi yapıyor? Nedir?
Thomas Reis biliyorsun biraz daha mütevazi bir adam. Biraz daha işin eksi yönlerini görüyor.
Ha. Hemen yeneriz ederiz diyorum demiyor.
Bizim gibi magazinsel boyutunda değil işin.
<laughs>
Olayın şeyinde, ciddiyetinde, yük onun üstünde tabii ki.
Aynen.
Şimdi yeneriz yeneriz der, ondan sonra da yenilir, mahcup olur. Az temkinli konuşmasında fayda var.
Aynen. Adam temkinli hareket ediyor, güzel oluyor.
Aynen.
Şimdi futbolculara 3 gün izin verildi Murat. 3 gün.
Gelsinler tozsunlar diye.
Perşembe günü Sivas maçının hazırlıkları başlıyor. Çalışmalar başlayacak.
Evet.
Burada Samsun'da çalışacaklar. Herhalde güzel bir metot hazırlamış olabilir mi Thomas?
Tabii o kendi kurmaylarını çağırıp Sivasspor'u iyi bir inceleyip bir kendine göre bir taktik uygulayacaktır mutlaka.
Evet. Aynen, aynen.
Futbolcuları motive edecektir. Sivasspor çok böyle bizi yoracak bir takım olacağını zannetmiyorum.
Yani Sivas'ın şey...
Sivas'ı alırız abiciğim, Sivas'ı alırız.
Şimdi Thomas Reis takvim yaptırmış. Bir yaklaştır da bir Taraftarlarımız, bizi izleyenler şey yap. Thomas Reis'in 1925 takvimini size takdim ettik Murat'la birlikte.
Evet.
Ne güzel düşünmüşler değil mi?
Çok güzel yapmış. Evet.
Evet. Evet sevgili spor severler, Samsunspor'la ilgili gelişmeler bu. Yendik, Sivas'ta yeneceğiz, 3 puanla döneceğiz umut ediyorum. İçeride Trabzonspor ve deplasmanda Sivasspor, Kayserispor'la oynadıktan sonra ilk yarıya alasmadık diyoruz.
Evet.
Murat, nasıl olur bu 3 maçtan ne puan toplayabilir Samsunspor?
3 maçtan ben en az bir 5 puan alırız diye hesap ediyorum.
Bak senin de temkinli konuşuyorsun. Sen de ben hep 3-9 puan alır diyorum. Sen yine iyi 5 puan.
Abicim senin abin pilottu biliyorsun değil mi?
<laughs> Yükseklerden uçmayı seviyor.
<laughs> Biraz yükseklerden uçma işlerini iyi biliyorsun.
<laughs>
Rahmetli abin andık ismini.
Aynen.
Sana biraz huy geçirmiş herhalde.
<laughs> Sevgili spor severler, yorumlarınızı bekliyoruz.
He, uçmayı.
Bizlere yazın. Samsunspor 3 maçtan kaç puan toplayabilir? Durumlar nasıl? Yazın, bekliyoruz. Murat Şahin'le programımız devam ediyor.
Bak Cüneyt gelmiş. Cüneyt Samsunspor'un simitçisi. Süper.
Öyle mi?
Oo.
Merhaba Cüneyt, saygılar, sevgiler.
Cumhuriyet tribünü yıkar ortalığı, yıkar ortalığı der.
Sen oradan takip et. Ayıp olmasın ha.
30 bin taraftarı yıkarım buraya der.
<laughs> Aynen.
Öyle bir yapıya sahip bu Cüneyt.
Sevgili spor severler, programımız tam hızıyla devam ediyor. Biz Murat Şahin'le birlikte dün Çarşamba'daydık. Çarşamba'da Çarşamba Sporu tesislerde ziyaret ettik. Kenan Yelek hocamızı sahada idmanını seyrettik. Röportajlar yaptık, konuştuk, resimler çekindik. Efsane Çarşamba Spor gerçekten herhangi bir şeye muhtaç değil ama takımı ayakta tutabilmek, takımı daha iyi diri tutmak ve ligde kalabilmesini sağlayabilmek adına biraz yardıma ihtiyacı olduğunu tahmin ediyorum.
Aynen.
Murat Şahin kardeşim de karınca kararınca bir yardım yaptı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Aynı zamanda Samsun'da yaşayan iş adamları ve Çarşambalı iş adamlarımıza buradan sesleniyorum. Çarşamba sporumuza da sahip çıkalım. 55 forma, Murat Şahin 55'i aldı Murat. Böyle yazdırmak isteyen, formasını isteyenlere forma yapıyor Başkanımız İbrahim Gündüzoğlu. 55 forma isme yazıyor ve formayı iş adamlarımıza ve iş yerlerine takdim ediyor. Sizlerin de bizlere yazın, mesaj atın. Mutlaka size de ihtiyacı var Çarşamba Spor'un. Öyle muhtaç değil ama ayakta tutabilmek için, değil mi?
Ya şimdi biz gittik Çarşamba Spor'a.
Evet.
Tesislerine bizi misafir etti sağ olsun başkanımız.
Evet.
Ya şimdi biz Çarşamba'nın esnafları olarak, ileri gelenleri olarak Çarşamba Spor'a sahip çıkmalıyız. Ne olursa olsun.
Aynen. Aynen.
Karınca kaderince ama Başkanı İbrahim Başkanı'nın kaderiyle baş başa bırakmamamız lazım.
Aynen, aynen.
İbrahim Başkanımıza herkes ne kadar gücü varsa, ne kadar değer veriyorsa, Çarşamba'yı ne kadar seviyorsa destek olun.
Ha ne kadar verebiliyorsa versin, yardım yardımdır değil mi?
Çünkü Çarşamba'mızın takımı, bizi Türkiye'de tanıtan takımımız. Rahmetli Menteşoğlu'nun şeyleri var orada, eserleri.
Eseri, evet.
Yani anılarımıza, hatıralarımıza her şekilde sahip çıkalım. Ben Samsun'da bulunan çarşambalı esnaflarımız var.
Sesleniyor.
3-5 ne olursa çok önemli değil.
Forma getirecekler, yazdırıp değil mi?
Forma alın, şey alın.
55.
Bu konuda yardımcı olursanız başkana çok memnun oluruz.
Evet.
Çünkü başkan böyle boynunu bükmüş, yalnız kaldığım gibi düşünüyor.
Bekliyor şey. <laughs>
Biz de çok şey ettik yani, başkanımızı çok seviyoruz.
Evet.
Başkanımızı önünü açalım, başkanımıza yardımcı olalım. Varsa bildiğimiz tecrübelerimiz falan başkanımıza aktaralım.
Aynen.
Başkanımız 10 numara 5 yıldız bir arkadaşımız.
Murat'ın Çarşamba Spor Başkanı ve yönetimi bizi iyi karşıladı.
Çok çok güzel, çok.
Göl restoranta götürdüler, bize yemek ısmarladılar sağ olsunlar.
Çok işten oldu, evet. Evet.
İyi karşıladılar, bizleri dinlediler.
Evet. Evet.
Bizim de Çarşamba Spor'u ziyaret etmemizden memnuniyet duyduklarını ifade ettiler.
Aynen. Evet.
Buradan yönetimine ve başkanıma neler söylemek istersin?
Başkanım çok güzel bir yönetim kurmuş. Güler yüzlüler.
Helal olsun abi.
İnsan misafirperverler. İnsan zaten önceden tanıdığımız arkadaşlarımız. Yani Allah'ın izniyle
Hep tanıdığın insanlar, ha? Evet.
Çarşamba Spor bu sene ortalarda ligi bitirir ama yani bir dahaki sene iyi olacak.
Gelecek sene şampiyonluğa oynayacak herhalde Hüseyin Dündar, evet.
Evet.
Bir 50-60 milyon lira kaynak bulacağım demiş.
Evet.
Buradan Başkanım Hüseyin Dündar Bey'e de sevgi ve selamlarımızı. Evet başkanım, sana da Çarşamba'ya yaptığın hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Halit Doğan geçmişin Çarşamba Belediye Başkanı'ydı. Şimdi Büyükşehir'in Belediye Başkanı. Sevgili başkanım, senden de bir göz kırpmanı istiyoruz. Çarşamba Spor'un başkanlığını yapmasan da büyük yardımlar yaptın. 2-3 sene ayakta tuttun. 3. ligde tuttun değil mi?
Aynen.
Başkanıma ne dersin Halit Başkan?
Halit Başkanım da duyarlı bir insan.
Evet.
Mutlaka yardımcı olacaktır. Belki bu aralar daha görevi yeni teslim aldığı için yoğundur, sıkıntıları vardır ama şöyle bir iki aya kadar kendine gelir.
Sıkıntıları vardı, yoğundur, evet. Hı.
Şimdi yıl sonu bir de hesap kapatma işleri var, düzenler var.
Aynen, aynen.
İnşallah birinci, ikinci ayda Çarşamba Spor'a ben yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü spor sever bir başkanımız.
Aynen. Şimdi,
Çarşambayı seven bir başkanımız.
evet. Şimdi Murat, bugün ayın 12'si, yarın 13.
Evet.
Doğru mudur? Ya, yıl da yavaş yavaş sona eriyor.
Evet.
Benim anladığım kadarıyla Samsun Sürücü Kursu aralığını tamamlamış. Ocaktan da Aralık fiyatlarıyla ocağı da yarısını geçmiş aldığım bilgiler.
Evet.
Sen neler söyleyeceksin, neler yapsın sürücü kursunda ehliyet almak, ehliyetini büyütmek isteyenler, her türlü işlemleri anlatır mısın Murat?
Şimdi yıl sonuna kadar 2024'ün fiyatları geçerli.
Yıl sonundan sonra zammı uygulamak zorundayız. Aslında normalde ayın 10'undan sonra başlamamız gerekiyordu ama yıl sonuna kadar opsiyon tanıdık vatandaşımıza.
Yani bir opsiyonu bıraktım.
Vatandaş almak istiyorsa gelir müracaatını yapar, işlemlerini yapar, müracaat edip eski fiyattan alabilir. Bir de sürücü kursları ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Biz işimizi en güzel yapan, bu işe değer veren, bu işi eğitim olarak gören, çok ticari olarak görmeyen, insanları aldatmayan, insanlara bilgi veren, donanımımız yüksek, deneyimimiz yüksek, takım
Evet. Aynen, aynen, aynen. İyi de kalite.